Merhabalar. Bugün size Vestel'in Rina 465 HG No Frost buzdolabını tanıtacağım. Özellikleri burada 435 litre, 327 litre soğutucu, 108 litre dondurucu bölümü, paslanmaz çelik dış yüzeye sahip, hızlı dondurma bölümüne sahip ek olarak. Ayarlanabilir rafları var içinde buzdolabının. Şu şekil. Bunlar ayarlanabiliyor. İstediğin yere şu şekilde takabiliyorsunuz. <clears throat> Yukarıda 0 derece bölmesine sahip. Tekerlekleri olduğundan dolayı da çok rahat bir şekilde hareket edebiliyor. A sınıfı enerji varmış. Dondurucu kısmı da bu şekil. Burada buzluk kısmı. Buzlu yapılıyor. Burası hızlı dondurucu. Burası da normal. Kapağını da bu şekil.